Dün apartmanda bir kız gördüm ve çok kıskandım. Şöyle oldu. Bizim apartman 30 katlı ama hiçbir dairede hemen hemen çamaşır ve kurutma makineleri yok. Dolayısıyla çamaşırlarınızı yıkayıp kurutmak istiyorsanız bütün apartmanın kullandığı bir çamaşır odası var ve orada böyle 60-70 tane çamaşır makinesi var. Ben de oraya gittim işte dün. Böyle orada kart yükleme yeri var. Paranı koyuyorsun, kartını falan koyuyorsun. Yüklüyorsun işte kredi kartınla ve ondan sonra onunla da işte çamaşır makinesine 2 dolar, ona 2 dolar ödüyorsun. Ben kendi çamaşırlarımla ilgilenirken birisi dedi ki ben kartıma para yükleyemiyorum da yardım edebilir misin dedi. Ben de tabii dedim. Yani böyle kartını koydum. İşte bir tane basıyorsun 10 dolar oluyor. Enter'a basıyorsun, ödüyorsun. Yaptım. Sonra işte aldı çamaşırlarını. Çamaşır makinesine koydu. İlacını falan koydu. Bastı tuşa. Ama çok mutlu böyle. Geçti kenara. Koltuklarını orada oturup beklemeye başladı. Oturup beklemeye başladı diyorum ama aslında biraz şey yani kızı kıskanma sebebim şuydu. Bütün bu süreç boyunca bunları yaparken tekerlekli sandalyeydi. Yani ve görünüşünden de anlaşılıyor ki çok uzun süredir tekerlekli sandalyeyle yaşıyor yani bacaklarının şeklinden. Genç yaşta bu şekilde hayatta bacaklarını kullanamayıp bu kadar mutlu olması ve benim aslında o sırada böyle kafamın içinde bir sürü dert olması, onlarla dertlenmem ve hüzünlenmem biraz beni kötü hissettirdi. O yüzden de bu videoyu çekmek istedim çünkü bence elimizdekilerin kıymetini, değerini ve neye sahip olduğumuzu, nasıl fırsatlara sahip olduğumuzu çok bilmiyoruz. Daha doğrusu çok fazla aklımıza getirmiyoruz. Çok mutsuz olduğumuz işte siyasal, ekonomik, işte ay sonu kira etmedi, kiralar çok pahalandı, faturalar çok arttı, işte şu parti şöyle şeyler yaptı, demokrasi yok, ailemle sorunlarım var, kız arkadaşımla, erkek arkadaşımla sorunlarım var, evliliğim kötü gidiyor gibi birçok sorunu yaşarken böyle temel şeyleri unutuyoruz ve aslında bunları hatırlasak mutsuzluğumuzun derecesi çok azalacak ya da mutsuzluğumuzu çok hızlı bir şekilde üzerimizden atabileceğiz, hemen kurtulabileceğiz. O yüzden de bence sık sık hatırlamamız gerekiyor. Çok fazla insanın aklına gelmiyor ama belki bu videoyu falan izlersiniz sürekli ve hatırlarsınız. Ya mesela bakın şu aktiviteyi yapmak için böyle bir bisiklet var. Ben varım. Biniyorum. İşte pedalı çeviriyorum ve gidiyorum değil mi? Şu aktiviteyi yapmak için böyle gerçekten yüzlerce şeyin böyle birbiriyle sıralanmış bir şekilde denk gelmesi, güzel olması gerekiyor yani. Elim var, gözüm, işte kafam, kulağım, denge. Hepsi çalışıyor ve şunu yapıp nasıl mutlu olmayabilirsin ki? Yani ya da sadece dururken, etrafı izlerken, evde yemek yerken falan her an mutlu olabiliyorsun. Bu aklına geldikçe mutlu olabiliyorsun. 7/24 sonuçta bunu aklına tutamazsın yani. Böyle ne bileyim gözlük takıp gözün üzerine çizdirirsen belki. Ama önemli olan böyle sık sık hatırlamak cidden. Yani şu mesela 20 milyon dolar verseler sana, sonra da gözlerini alsalar. Deseler ki gözlerini geri vereceğiz, 20 milyon dolar verir misin? Hemen verirsin yani. Hiç kimse de buna hayır demez. Ya da mesela benim şu anda 1 milyon dolarım yok ve çok uzağım o noktaya değil mi? Bana deseler ki sana 1 milyon dolar ama işte sol elin bay bay. Kim kabul eder bunu ya? Böyle bir şey olabilir mi? Sonra ama mesela ne oluyor işte? Ya işte 3 aydır kiramı ödeyemedim. Yok şunu yapamadım. Yok işte maaşımı alıyorum alıyorum yetmiyor. Dışarıda yemek yiyemiyorum. Yurt dışına tatile gidemiyorum. Evet kesinlikle. Bunların hepsinin değişmesi lazım. Yani hepsini daha iyi bir hale getirmen lazım.
Ama bunlar hayatında oluyorken mutlu olabilirsin. Ben sana onu anlatmaya çalışıyorum. Yani mutluluk böyle sürekli mutlu, sürekli mutsuz olduğun bir olgu değil bence. Gün içinde mutlu ve mutsuz olduğun anlar olabilir ve sen mutlu olduğun anları giderek arttırabilirsin. Ve bu aklına geldikçe, bu tarz elinde sahip olduğun şeylerin kıymetini, değerini bildikçe mutlu olduğun anlar artıyor bence. Ben deneyimledim ve artıyor daha doğru söylediğim. Ve zaten yüz binlerce yıldır belki de bunu anlatmaya çalışan insanlar da var. Çünkü kendileri deneyimliyorlar ve diğer mutsuz insanları görüp onların da biraz mutlu olmasını istiyorlar ki bence bu çok güzel bir şey. Yani ben dün o tekerlekli sandalyedeki kızı görünce gerçekten direkt aklıma bu geldi ya. Yani mutluydu yani o an. O da belki o sırada işte ne bileyim bu şekilde şeyler düşünüyordu. Onun da sonuçta birçok yapabildiği güzel bir şey var. Yani bilgisayarın başına oturduğunda mesela o da herkesle aynı şeyleri aynı şekilde yapabiliyor. Belki de o da sürekli bunu düşünerek çok mutlu oluyordur. Ya da mesela sen işte 70.000 TL kazanıyorsun. İşte İstanbul'da yeni iş buldun, kiraya çıkacaksın falan, para yetmiyor. Birçok bunu böyle çok isteyecek insan var değil mi yani sonuçta ne bileyim. Hayattaki tek derdi köyden çıkmak olan insanlar falan var. Tabii ki böyle kafa ütüleyeceğim işte herkes senden kötü, bulunduğun yerde işte çok... Hayır tamam, senden çok daha iyi şartlarda olan insanlar da var. Ben onu demiyorum. Durumunu kesinlikle daha iyi hale getir. Diğer iş şirkete geç işte. Daha çok çalış, yüksek lisans yap, daha yüksek işler bul. Yıllık 240-250 bin dolar kazan. Hatta kendi işini kur, 1 milyon dolar kazan. Ama bunlar olurken bu süreçte de yani kendine çok harsh davranma, mutlu olabilirsin. Elindekilerin şeyini bil yani. Elindekiler sana nasıl mutluluk kazandırıyor, kıymetini bil mi derler artık. Kıymetini bil. Elin, gözün, kulağın hepsi var. Mesela ben şimdi köprü var bir tane burada. Adaya giden Montreal'de. Onu geçmeye karar verdim. Ve bu beni mutlu ediyor ya. Bunu yapabiliyorum yani. Buna able olmak, bunu yapabiliyor olmak gerçekten beni mutlu ediyor. Ya da mesela şort giydim bugün. Şort giyebiliyorum. Dışarıya çıkabiliyorum bu şekilde. Hava tamam biraz soğuk ama yürüyebiliyorum yani. Bu da iyi bir ability. Bu tarz şeyler böyle anlatılıyor ve konuşuluyor ama genelde hep böyle bir nasıl diyeyim metafizik şeyler üzerinden anlatılıyor. Metafizik kavramlar üzerinden anlatılıyor. İşte bundan dolayı böyle bunu birilerine bağlamak falan. Ama ben buna hiç gerek olmadığını düşünüyorum yani şey olarak. Yani sadece bu olayı kendi kendine kafanda düşünerek mutlu olabilirsin. İlla ki bunu bir şeylere, birilerine, bir yerlere bağlamana gerek yok. Bağlayabilirsin yani. Hiç de umurumda değil. İstediğin kişiye de bağla. Öyle mutlu oluyorsan öyle ol. Ama kendi kendine de böyle düşünerek aa evet deyip bunun farkına var ve o hüznünü, üzüntünü, depresif halini gider biraz. Ben şimdi buradan o zaman köprüye doğru gideyim. Tabii en sevdiğim içerik türlerinden birisi de şu. Ben böyle gidiyorum. Kamerayı da orada bıraktım. Tabii mikrofon bende olduğu için ses güzel geliyor. YouTuber'lar falan böyle çekiyorlar. Sonra o dönüp kamerayı alıyorlar ya. O kısmı çok seviyorum. Çünkü böyle videodaki dördüncü duvar mı neydi o? Aha, teker şey gitti. Onu kaldırıyor bence. Bir anda karşıdaki kişiyle karşı karşıya gelmişsin gibi oluyor. En azından ben öyle hissediyorum. Alezi, let's go. Gidelim. Bir şey diyeyim mi? Şöyle biraz bisiklet sürdüm de gerçekten biraz daha bu nefes, burun, göz. Hepsi gerçekten çok güzel şeyler ya. Çok mutlu ediyor insanı ya. Baksana.
Böyle etraf falan şey yapabiliyorsun, izleyebiliyorsun, seyredebiliyorsun. Böyle şey görmek falan müthiş. Yani mesela benim şu an derdim yok mu? Var. Sınavım var, işte geçim sıkıntısı, siyasi şeyler, sosyal şeyler, aileden uzak kalma, her şeyi böyle sevdiklerinden uzak kalma. Bunların hepsini yaşıyorum ama anlık olarak yani şu an saat 1.40 falan herhalde öğleden sonraya doğru. Şu an mutluyum ve işte köprüye de geldim. Daha da mutlu olacağım. Daha fazla şehir manzarası izleyeceğim. Size de göstereyim. Şimdi köprüye geldim. Burada köprüdeyim. Gerçekten gözlüğü çıkarıp direkt gözlerimle görmek istiyorum. Size göstereyim bu güzelliği. Yani şu tarz bir güzelliği görebiliyor olmak, bunun tadını çıkarabiliyor olmak bence mükemmel. Burası Montreal Adası bu taraf. Burası St. Lawrence Nehri. Sağ taraftaki yer Lachine Kanal. Bakın şurada şey var, dönme dolap var. Sol tarafta Jean Drapeau Adası. Bu tarz şeyleri böyle gözümle görebiliyor olmak, kulağımla buradaki seslerin tadına varabiliyor olmak, bacaklarım, ayaklarım olduğu için buraya gelebiliyor olmak beni çok mutlu ettiriyor ya. Şu anda pazartesi günü öğlen hiçbir şeyim kalmadı yani. Çok mutluyum. Karşıya varacağım. Orada biraz takılırım. Sonra da geri geleceğim. Ne yapabiliyorum? Ceketlerim falan da var. Yani daha basit şeyler de var değil mi? Yani tişörtüm var, ceketim var, işte basit bir bisikletim var, ayakkabım var, işte gözlüğüm var, şapkam, tokam var, saçım var. Bunların hepsi var. Bunları hatırlayıp mutlu oldum. İşte defalarca hatırlatıyorum bu videonun içinde çünkü biraz o konsept. Bu gibi şeyler hatırlamak istediğinizde bu videoyu izleyebilirsiniz. Bu hemen aklınıza getirir. Takip edip bugün başka videolar çektiğimde de onları da izleyebilirsiniz. Ya da böyle Jean Drapeau Adası'nı falan gösteririm. Yazın burada yani bir 10 gün sonra falan ağaçlar yeşerir. Konserler monserler oluyor. Onlara da gitmeye çalışacağım. Onları da gösteririm. Yani YouTube'u izleyebiliyorsunuz. Beni dinleyebiliyorsunuz. Bu bile yani gerçekten çok büyük bir artı, büyük bir özellik, büyük bir şey. Bunları yapabiliyorsunuz. Farkında olun böyle şeyler. Orada köprü bayağı güzelmiş. Parc Jean Drapeau, Bienvenue, Île Sainte-Hélène, Île Notre-Dame. Je sais pas c'est quoi ça. Bilmiyorum ya aradaki farkı. Şurada bir durup bakarız. Bakalım nasılmış. Bisiklet için çok bir yer yok gibi zaten. Evet, buradan gidelim böyle. Acaba nereye gidiyoruz? Bir elimle de sürekli frene basıyorum. Ona rağmen de şu an minimum bir 18-19'umuz var. Hop hop hop.
Evet, size şöyle bir manzara sunayım. Diyoruz. Aslında şöyle bir tane 360 kamera alayım diyorum ya. Güzel oluyorlar. Nasıl yerleştiriyorlar bilmiyorum o arka tarafa ama motorda kolaydır da. Bence güzel bir manzara sunuyorum size. Baksanıza yani şu an şu yapabildiğim şeyler. Burada böyle bisiklet sürüyorum. Bakın şehir manzarası. Mükemmel ya. İnsana iyi hissettiriyor yani. İnsana böyle yaşadığını hissettiriyor. Ve nasıl mutsuz olacaksın ki? Şuna bak. Nasıl mutsuz olacaksın yani. İnanılmaz. Hava da güzel. Tenim de iyi hissediyor sıcaktan dolayı. Güneş de var. Her şey dört dörtlük. O yüzden sahip olduğunuz şeylerin kıymetini bilin. Evet, şimdi bisiklet yolculuğunun sonunda Jean Drapeau odasına geldim. Burası Park Jean Drapeau. Montreal'i böyle uzaktan görüyor. Benim evde işte şuralarda bir yerlerde. Bu gibi anlarda özellikle manzaralara geldiğimde, yani şu an tabii güneşten ötürü gözlük takıyorum gözümü korumak için ama hep şunu düşünüyorum yani bunu görebilmek, deneyimleyebilmek çok önemli bir şey. Yani sonuçta gözünü kapa mesela, sesi falan duyuyorsun ve biri sana anlatsın uzakta bir şehir var falan. Asla aynı şeyi vermez. Yani bir düşün, sonra gözünü aç ve etrafa bak ne kadar farklı geliyor. Dolayısıyla böyle şeylerin tadını çıkarabilmek, hayatın keyfine varabilmek oldukça önemli. O yüzden de burada siz de benim gibi izleyebilirsiniz. Şurada işte dönme dolap var. Şu köprüden şöyle geldim. Şimdi şuralarda yaşıyorum. Yukarıda güneş var. Hafif bulutlu olması da güzel. Belki çok güneş olsa yanardı. Hani elimizdekilerin kıymetini bilin. Kameram var işte. Gözlüğüm var. Videoyu çekebiliyorum. Burada mikrofonum var. Mikrofonla da size sesimi daha iyi kalitede, yüksek kalitede aktarabiliyorum. Bisikleti koydum kenara ceketle beraber. O da orada duruyor. Bu gibi şeylerin hepsi ufak ve gayet kolay elde edilebilir şeyler. Videonun başından beri defalarca da tekrarla söyledim ama yine söyleyeyim tabii. Yani bunları sık sık hatırlayınca insan gerçekten araya gün içine daha fazla mutluluk koyuyor ve o daha fazla mutluluklar da aslında size iyi hissettiren, yaşama gücü veren, sabır veren şeylerden birisi. O yüzden bence sık sık hatırlayın ya. Güzel böyle. Elinize falan bakın. Vay be bayağı iyi el falan deyin yani. Yaptırmaya çalışsan yaptıramazsın yani. Ve bunu böyle hiçbir şeye bağlamadan da kendi kendinize mutlu olabilirsiniz. Fit bir vücudunuz olsun mesela. Güzel sağlıklı şeyler yiyin, iyi hissedin, bisiklet sürün, mutlu olun, yorulun. Sonra da böyle Değerli Turizm videolarını izleyin, takip edin, beğenin, arkadaşlarınızla paylaşın. Kanada'daysanız benim gibi böyle buralara gelin. İşte sincap mincap ne varsa onları inceleyin. Neyse, şu an yağmur yağıyor. Ben de ufaktan kaçayım. Dediğim gibi eğer takip ederseniz bu gibi videoları. Diğer videolarımda da bunu söyledim şu anda 3-4 tanesinde ama ne gibi videolar olduğunu bilmiyorum. Eğer kategori öneriniz varsa bunlar şöyle videolar ya Furkan, bu videoları şöyle kategori et diyorsanız ederim. Evet. Bana sorunuz varsa yazabilirsiniz ve siz aslında benim de bu konuda aklıma gelmeyen mutlaka vardır. Siz mesela mutlu olmak için böyle basit bir şeyler düşünüyorsanız onlar ne, yoruma yazarsanız sevinirim. Zaten videonun bu kısmına kadar izlediyseniz, çünkü videonun en sonları, insanlar genelde son 10 saniyede kaçıyorlar. Sizin önerilerinize değer veririm çünkü tüm videoyu izleyip oturup odaklanmak iyi bir emek istiyor. Teşekkürler. Videoyu bitireceğim dedim ama bitiremedim. Şimdi geri dönüyorum size video çekmek için tabii adaya kadar gittim.
Şimdi geri dönerken de böyle köprü altlarından falan geçiyorum. Böyle günlük hayatta yaşamadığım adrenalinli şeyleri yaşamak da bana keyif verdi. Yani böyle bisikletim olmasa işte sürebiliyor olmam, etrafı görüp deneyimleyebiliyor olmam ve sonra böyle yerlere gelmem ki normalde hani kim gelecek böyle yerlere? Güvenli tabii yani şehrin merkezinde yine de. Ve bunları deneyimleyebiliyor olduğum için de çok mutlu oldum. Son not olarak bunu paylaşayım. Aslında videonun finalini biraz önce izlediniz siz. Yani planlamıştım. Ama bunu da eklemek istedim ya. Baksanıza şöyle yani burada şu şekilde gitmenin de bir keyfi var yani. Bak şöyle şehir gözüküyor ileriden. Bunu yapabiliyor olmak bana mutluluk veriyor. Bilmiyorum. Küçük şeylerden mutlu oluyorum galiba ya.